Merhaba, Bir Ses Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Gerçek yaşanmış hikayeler ve itirafları seslendirmeye devam ediyoruz. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Sözü uzatmadan itirafımıza geçelim. Merhaba, YouTube'da gezinirken rastgele kanalınıza denk geldim. Şu an ciddi bir karar aşamasındayım. Vereceğim karar tamamen hayatımı değiştirebilir. Ve bu konuyu kimseyle konuşamıyorum. Çok kararsızım. Lütfen hikayemi dinledikten sonra siz de fikrinizi söyler misiniz? Beni daha iyi anlayabilmeniz için en başından hikayemi anlatmak istiyorum. Adım Figen, kırk bir yaşındayım. yirmi bir yıllık evliyim. Eşim benden on beş yaş büyük. Severek evlenmedim. Eşimin maddi durumu çok iyi. Ben de yaşadığımız semtin en güzel kızıydım aslında. Yaşıma göre hala çok güzelim. Bu konuda mütevazi olamayacağım. Eşim benden önce bir evlilik yapıp boşanmış. Beni görüp çok beğenmiş. Bir şekilde kim olduğumu araştırıp babama ulaşmış. Ve beni istemeye geldiler. Ben de babama olmaz dedim. Çünkü yaşı benden çok büyüktü. Aslında tek sorun yaş da değildi. Adamdan hoşlanmamıştım. Fakat babam adamın çok zengin olduğunu ve bana çok iyi bakabileceğinden bahsetti. Bir şekilde annemle ikisi benim aklıma girdiler. O zamanlar ailecek maddi durumumuz hiç iyi değildi. İki erkek kardeşim de işsiz güçsüz geziyordu. Adam sürekli eve hediyeler yolluyor, iki erkek kardeşimi de işe alacağını söylüyordu. Bir gün annem bana, kızım bak sevgi karın doyurmaz, güzele iki günde doyulur. Gel bu fırsatı kaçırma, adam çok zengin, kardeşlerini de işe alacak. Senin de hayatın garanti olacak. İleride seversin eşini diyerek beni kandırdı ve biz evlendik. Sanırım gerdek gecemizde hemen hamile kaldım ve ardından oğlum Hakan dünyaya geldi. Oğlumun doğmasıyla beraber dünyam değişti. Eşime karşı ısınmaya başladım. Gerçekten bir dediğimi iki etmiyordu. Para sorunumuz zaten yoktu. Yıllar gerçekten su gibi akıp geçti. Hiçbir zaman eşime aşık olmadım. Ama sanırım uzun yıllar yaşamış olmanın verdiği bir alışkanlık ve saygıyla eşime saygı duyuyorum. Biricik oğlum Hakan geçen yıl üniversiteye başladı. Çok başarılı ve dersleri çok iyi. Aynı ilde üniversite okuduğu için evden okula gidip geliyor. Fakat bu yıl ayrı bir eve çıkmak istedi. Babası ilk başta karşı çıktı. Oğlum çok istediği için ikna ettim.
Oğlum Osman diye bir arkadaşından bahsetti. Çok iyi anlaştığından onunla beraber aynı eve çıkmak istediğini söyledi. Bunun üzerine babası da o zaman çağır bakalım şu Osman'ı, bir akşam tanışalım dedi. Bir akşam Osman bize yemeğe geldi. Osman oğlumdan iki yaş büyük, uzun boylu, esmer, çok yakışıklı, çok terbiyeli bir çocuk. Eşim de Osman'ı çok sevdi. İkisinin de aynı eve çıkmasını kabul etti. Okula yakın bir ev tuttuk. Evin her yerini ben dayayıp döşedim. Sonradan fark ettik ki Osman'ın ailesinin maddi durumu çok iyi değil. Ev kirasının yarısını bile ödeyemiyor. Ben de oğluma sen bundan hiç babana bahsetme. Madem çok iyi anlaşıyorsunuz, onun payına düşen kirayı da ben veririm oğlum dedim. Osman çok memnun kaldı. Sürekli bana teşekkür etmekten çocuk bitap oldu. Haftada en az üç kere oğlumun evine gidip etrafı topluyorum, onlara yemek yapıyorum. Ne zaman eve gitsem Osman bana karşı o kadar saygılı, o kadar nazik ki size anlatamam. Sürekli bana iltifatlar ediyor. Ne kadar genç bir anne olduğumdan, benim gibi birçok annenin bu kadar bakımlı ve güzel olmadığından, genetik güzelliğimin çok iyi olduğundan ve bunun gibi her fırsatta türlü türlü iltifatlar ediyor. Hoşuma da gitmiyor değil tabii. Bir gün oğlum, anne kombi tamiri için gelecekler. Biz okuldayız. Sen eve gider misin dedi. Ben de olur oğlum deyip eve gittim. Kapıyı açtığımda içeriden sesler geliyordu. Korktum önce. Çocukların okulda olması gerekiyordu. Arka odaya yaklaştığımda inleme sesleri olduğunu fark ettim. Kapıyı açtım, bir de ne göreyim. Oğlumun ev arkadaşı Osman yatakta orta yaşlı bir kadınla deli gibi sevişiyor. Beni görünce ikisi de şok oldu. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Hemen hızla evden çıkıp uzaklaştım. Çok sinirlenmiştim. Deli gibi de kıskanmıştım. Bu karmaşık duygularla ne yapacağımı bilemedim. İki gün sonra oğlumun evine gidince Osman'ın yüzüne bakmadım. Bir saat sonra oğlum, anne benim dersim var, çıkmam gerekiyor dedi. Osman evde, onun bugün dersi yok. İstersen sen de kal, evde akşam gelince beraber yemek yeriz dedi. Bakarız oğlum dedim, çok isteksiz bir ses tonuyla. Ve oğlumu uğurladıktan sonra mutfağa bir şeyler yapmak için girdiğim sırada Osman arkamdan gelerek kusura bakmayın, dünkü manzarayla karşılaşmanızı istemezdim dedi. Ben de evet kötü oldu, evde kimse yok sanıyordum dedim. O da evet Hakan'ın haberi yok, beni okulda biliyor dedi ve hemen anlatmaya başladı. İnternetten tanışmış o kadınla. Ben de bana anlatmana gerek yok, beni ilgilendirmez dedim sert bir sesle. Ama içimden deli gibi bir kıskançlık oluşmuştu.
İnanın aramızda duygusal bir şey yok. Onu sevdiğim falan yok. Sadece utanarak cinsel ihtiyaçlarım için beraberiz dedi bana. Bir an şok oldum. Sanki ben sevgilisiymişim gibi bana açıklama yapıp kendini affettirmeye çalışıyordu. Lütfen bana küsme, seni çok seviyorum diyerek arkamdan belime sarıldı. Bir an ne yapacağımı bilemedim. Dondum kaldım. Öylece bir süre şaşkınlığım gittikten sonra yavaşça kollarından sıyrılıp Osman sen ne dediğinin farkında mısın diyerek yüzüne baktım. Seni ilk gördüğüm günden beri sana aşığım. O kadın da sana benziyor diye seni hayal ederek birlikte oldum. Ama çok pişmanım. Sana olan sevgimi böyle kirletmemeliydim diyerek ağlamaya başladı. Afalladım, dondum kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. Dur ağlama diyerek sarıldım. Başını göğsüme koydu. Hüngür hüngür ağlamaya devam etti. O ağlarken o gün, o an kapıyı açtığımdaki o an gözümden hiç gitmiyordu. Kapıyı açtığımda gördüğüm manzara o bir anda anlamsız bir şekilde ağzımdan zevk aldın mı peki diye sordum. Afalladı. Neyden dedi. Dünkü kadından dedim. Senin gibi kokmuyor dedi ağlayarak. Allah Allah, ben nasıl kokuyormuşum dedim. Aslında hiç karşı koymak gelmedi. O duygu karmaşasıyla orada onunla beraber olduk. Osman tam bir aygır gibi. Doymak bilmiyor. Ve benim için deliriyor. İşin kötüsü ben de ona aşık oldum. Bir fırsatını bulup senden çocuk istiyorum dedi. Bu sene okulu bitiyor. Boşan evlenelim diyor. Bundan oğlumun haberi yok. Ben de Osman'ı gibi deli gibi seviyorum. Ama nasıl olacak? Oğlum ne der? Bir daha yüzüme bakmazsa ben ne yaparım? Osman'dan da vazgeçemiyorum. Çıldıracak gibiyim. Lütfen bana bir akıl ver. Evet arkadaşlar, hikayemiz e, buraya kadar. Figen Hanım e, hikayesinin sonunda bizden, yani benden ve dinleyicilerimizden bir akıl, bir fikir istediği için ben birkaç kelime kendi düşüncelerimi anlatmak istiyorum, söylemek istiyorum. Figen Hanım, e, bence çıktığınız yol tam olarak yol değil. Duygularınızı anlıyorum. Yaşadığınız hayattan bahsetmişsiniz. Yaşadığınız hayat çok zorlu bir hayat. Sevmediğiniz bir insanla evlenmişsiniz. Çok genç bir yaşta. Ee, hala çok genç bir kadınsınız. kırk bir yaşında dediniz. Bence yaptığınız çok büyük bir hata. Oğlunuz duyarsa yüksek ihtimalle e, bir daha sizin yüzünüze bakmayacaktır. Aynı zamanda e, işi olmadığından, yani daha genç bir çocuk, sevgilim dediğiniz kişi daha genç bir çocuk. Okulunu bitirecek, iş arayıp nasıl bulacak, yani maddi sorun da yaşayabilirsiniz. Bence siz bir hata yaptınız. Ee, Bu hatayı en kısa yönüyle neresinden dönerseniz kârdır diye düşünüyorum. Ee, zor olacak, aşık olduğunuzdan bahsediyorsunuz. Ee, zor olacak unutmanız. Ama bence en hayırlısı sizin için bu olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim fikrim. Sizi yargılamak ya da eleştirmek benim haddime değil. Sadece sorduğunuz için e, fikrimi söylüyorum. Dinleyenlerimiz de e, videonun altına yorumlarını yaparsa Figen Hanım için bir nebze belki e, karar vermesi için yardımcı olmuş oluruz. Bugünlük de itirafımız bu kadar arkadaşlar. Eğer sizin de itirafınız varsa e, profilimizdeki hakkında kısmına mail göndererek itirafınızı seslendirmemizi isteyebilirsiniz. Bir sonraki itirafta görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Hepinize hoşça kalın.